Birini cezalandırmak istersen onunla muhatap olmazsın. Susarsın. Böyle durup baktığında sonra zaten bir yerden sonra cevap vermeni bekliyorlar. Vermiyorsun, hafifçe gülümsüyorsun. Ha, bazen hak ediyorlar. Kendinden mahrum etmek de bir cezadır. İyiliğin de bir dozu var. Terbiyenin de, görgünün de, her şeyin bir dozu var. O dozu çok zorlayan insanlar var. İşte o zaman dur demeyi bilmek lazım. Yok saymak en güzeli bence. Hmm. Yani o iyi bir ceza anlayana, ha belki onu da anlamıyor. Bilemeyiz. Biz de kimseyi terbiye edecek değiliz. Deneriz. Bir iki kere hatasını söyleriz. Devam ettiği sürece tamam, o onun seçimidir ama benim yolum değildir. Yani benim yolumda saygısızlık, sevgisizlik ya da bağırarak üste çıkma, bunu da hiç sevmem. Yani eğer benim Allah'a şükür kulaklarım fiziki olarak duyma eylemimi gerçekleştirebiliyorsa benim karşımda bağıran insanlar beni çok rahatsız ediyor. Bağıramaz. Kim olursa olsun. E sen kendi sözüne, fikrine değer vermiyor musun ki sesini yükselterek bastırmaya çalışıyorsun?